Karda kalan kan izi. Yazan Yalçın Bay. Kıymetli dostum, akademisyen arkadaşım. Şiirinde diyor ki, tabi bu Sarıkamış e, harekatı için duygulanmış, yüreğinden kopmuş ve yazmış. Diyor ki, ayırdı bizi anadan, yardan, sıladan, serden, karda kalan kan izi. Yüreğimde kaldı bir hasret, bir özlem, bir sızı, karda kalan kan izi. Yarım bıraktı dünümü, bugünümü, yarınımı, karda kalan kan izi. Kırdı kanadımı, kolumu, bozdu düzenimi, yolumu, karda kalan kan izi. Aldı ekmeğimi, aşımı, kesti gözümdeki yaşımı, karda kalan kan izi. Hani vuslata erecektik, hani güllere derecektik, hani gönülden sevecektik, yarım kalan bir dizi, yarım kalan bir dizi, karda kalan kan izi. Dostum bunu iki bin on sekizin sekizinci ayın on ikisinde yazıyor ve rahmet okuyor Sarıkamış'ta ölen şehitlerimize. Başka bir arkadaşım da diyor ki, kefenleri onlarınki kadar beyaz olan hiç olmadı. Kar çiçeği oldular, baharla birlikte kardelere döndüler, kardelere döndüler. Kır çiçeği oldular, yaz mevsiminde burcu burcu koktular. Bu cennet vatana buzdan bekçi oldular. Bu nasıl bir aşktı ki tarihi dondurarak tarih oldular. Sarıkamış'ın harekatın yıl dönümlerinde devamlı şehitlerimize saygı ve minnetle ve rahmetle anıyoruz. Vatan size minnettar. Ne diyor? Öyle bir üşüdün ki ebediyen yanmazsın diyordu şair. Ne diyor? Böyle diyor. Vatan için kefenleri kar, kar olan kahramanlar. Evet, Sarıkamış yaramdır. Borandır, Sarıkamış. Sarıkamış ayazdır, destandır Sarıkamış. Tam doksan bir anadır Sarıkamış. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. Kalın sağlıcakla. Sıhhat, afiyet diliyorum.